Okullarda, yüksek öğretim kurumları sınavı öncesi mezuniyet törenleri devam ediyor.
Yeni hayatlara kanat açmanın zamanı geldi. Sevgili gençler, yeni hayatınızda hayat enerjinizin hiç bitmemesini diliyor, yolunuz, bahtınız hep açık olsun diyorum.
dört yıllık lise eğitimini tamamlayan öğrenciler, coşkulu mezuniyet törenleri ile lise eğitimine veda ediyorlar. İlk kayıtlarını sevinç ile yaptıran öğrenciler, dört yılın sonunda mezuniyet sevinci ile birlikte burukluğu da beraberinde yaşıyorlar. Her mezuniyet, özgürlüğe, yeni bir dünyaya ve yeni bir yaşama açılan bir yelkendir.
Adım adım doğru rüzgar söyler şarkıyı.
Mutluluğu ve hüznü beraber yaşadığımız bu günde birbirimizi hiç bırakmayacak dostluklar kurduğumuza inanıyorum.
Sevgili mezunlarımız, sizleri dört yıllık bir eğitimin sonunda bir üst eğitime veya
yüz yirmi beşinci yıl Anadolu Lisesi Müdürü Ali Ekber İpek, bizler yeni çiçekler yetiştirmeye devam edeceğiz, bahçemizi hiç unutmayacağız, sulamaya, güzelleştirmeye devam edeceğiz. Unutmayın, bu ayrılış yeni bir hayatın da aynı zamanda bir başlangıcı demektir dedi.
Unutmayın, bu ayrılış yeni bir hayatın da aynı zamanda başlangıcı demektir.
Okullarda yapılan törenlerde öğrenciler doyasıya eğlendiler, yarıştılar, mezuniyet pastalarını kestiler ve mezuniyet pilavının tadına baktılar, bol bol fotoğraf çektirdiler, dört yıllık anılarını okula bırakarak yeni bir dünyaya, sevinçle, bir o kadar da endişe ile adımlarını attılar. Okulun halk oyunları ekibi, bu kez mezun öğrenciler için oynadılar. Bu güzel vedaya biz de renk katarak, abilerimizi, ablalarımızı uğurluyoruz dediler. Mezun erkek öğrenciler, son kez, birbirleri ile, yakışıklılık yarışması ile yarıştılar.
İyi misiniz? Yürüyebilecek misiniz? Tamam o zaman. Üç.
Tüm son sınıflar, coşku ile, kep atma töreninin keyfini çıkardılar. Öğretmenleri, veda eden mezun öğrencilerini, gül saçarak uğurladılar. Tören sonunda mezuniyet pilavlarını yediler, ikramlar eşliğinde son sohbetlerini ettiler, halay çektiler ve okullarına veda ettiler.